Tamam, çok sıkıntı yok. Hemen direkt bunlar abi alışkanlık şeyler. Nasıl lan öyle? Nasıl oldu oğlum bu? Abi gel, içimiz temiz ya. Ramazan'da bütün içimiz dışarı çıktı. Ey yüce Rabbim sen büyüksün. Ramazan bereketiyle geldiği nasıl da belli oluyor ya. Gençler bu ara tuttuğunuz bütün oruçlar kabul olur inşallah, amin. Ben bunu çıkaracağım. 4 yapar mıyım bilmiyorum. Vallahi bak. Şimdi 19K UC var. Eğer böyle tam gıdı gıdıcık kalırsa abi, tamam mı, böyle 1-2 tane materyal, 3 tane materyal falan kalırsa 8K UC'yi ben yükleyeceğim büyük ihtimalle. Bana da girecek şimdi abi. Bu arada teşekkür ederim Şenol abiye ve ayrıyetten gizli sponsorlarımıza. Çok gizli sponsorlar olduğu için abi 15K UC ben para vermedim açıkçası. 15K için de çok çok teşekkür ederim. 4K için de Şenol abiye teşekkür ederim. Thank you. Böyle bir maskara gelmiş. Maskara M4 geçen sene gelmiş. Ben o zamanlar daha çok küçük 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 minicik bir yayıncıydım abi. O zaman 100-200 kişi falan izliyordum. Şimdi abi ben bunu çıkaracağım. Maskara Scarlet'e çıkaracağım arkadaşlar. Ramazan'ın ilk günü bu arada. Minimum derece küfür etme şeyimi yapmam gerekiyor. Küfür etmem gerekiyor aslında. Aynen. Küfür ediyorsam da affola arkadaşlar. Kusura bakmayın. Alışkanlık ağzımdan kaçıyor olabilir. Maruz görün abi beni. Elimden gelen küfür etmemeye çalışacağım. Zaten her akşam da 20.00 online üzerinde canlı yayınlarımız vardır ve bir ay boyunca küfür etmeme challenge yayınlarımız olacak. Evet kesinlikle. İftardan sonra ve sahurdan önce kadar. Sahur olduğunda yayın kapanır. Çünkü ağzından küfür kaçarsa orucum gider. O yüzden abi yayın dışı olup böyle sakin sakin. Aha bak yemin ederim böyle oturuyorum evde. Bak, gerçekten böyle oturuyorum evde. Böyle oturuyorum. Tabii benim ayağımı görmüyorsunuz. Birazcık ileri gideyim. Böyle oturuyorum abi. Hiç böyle şey olmasın diye. Abi çünkü biriyle böyle münasebete girersem ağzımdan küfür kaçıyor. Evet abi çok fazla uzatmak istemiyorum abi. Direkt hemen alacağım videolar. Büyük ihtimalle tek atacağım zaten. Evet yolla abi. Gel. Aa! Ananı sikeyim. Aa! Nasıl oldu bu? Materyal aldım. Gördün mü? Tamam abi bak. Ey Ramazan. Ey yüce Rabbim sen büyüksün. Ramazan bereketiyle geldiği nasıl da belli oluyor ya. Gençler bu ara tuttuğunuz bütün oruçlar kabul olur inşallah. Amin. Tamam çok sıkıntı yok. Hemen direkt bunlar abi alışkanlık şeyler. Aa! Nasıl lan öyle? Nasıl oldu oğlum bu? Abi gel içimiz temiz ya. Ramazan'da bütün içimiz dışarı çıktık. Ver bir tane daha abi. Bir tane daha verirse var ya bak. Tamam. O kadar da abartmayayım yani. Tamam. O kadar ve zaten satayım. Yani olmaz abi. Zaten bu direkt bu M4 açma gider yemin ederim ha. Tamam abi birazcık yavaş yavaş açalım, birazcık görelim nasıl açılıyor. Bekleyemem hiç ya. Tamam seri seri. Başını verdi. Bu bende vardı sanki ya. Aynen bu bende vardı. O zamanlar T maske çıktığında çıkarmıştım. Oğlum işte gözünün önünde kaldı lan.
Evet ya 200 olmadan maskarayı şeyi çıkarsam mükemmel. Çok iyi. Evet. Tamam, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Tamam. Olur böyle şey olur abi. İki tane metalcimi aldım. Hiç sıkıntı yok. Evet. Böyle olmaz. Böyle anlaşamayız seninle. Böyle olmaz. Seni s**ke. Oğlum ne yapıyorsun? Çok kötü. Bu ne oğlum? Gümüş parçacık vermesene ya. Alo. Barış abi çıkartamamış bunu Barış abi. Allah bereket versin. Tamam en azından şapka çık. 3 tane materyalim oldu benim. Var mı lan böyle envanterimde materyal? Klan rütbe envanter de yokmuş. 9 tane lazım. 9 tane lazım. Tamam sıkıntı yok halde bir. Alo dur bekle abi. Sansür yedik, sansür yedik. Bir dakika sansür yedik. Chat. Ha YouTube pardon, I'm sorry. Evet ver abi. Vermedi. Sıkıntı yok. Bir daha ver. Vermeyeceğim ben. Ver. Yani bilemeyeceğim. Bu çok saçma bir şey aslında. Bu çok da iyi bir şey değil gibi. Ama sıkıntı yok. Allah bereket versin. Çıkartamasaydık daha kötüydü. Oo kadınki de verdi. Kadın o. Ama Ramazan'dayız. Bir şey yapamam ki. Eş kendine gitti zaten. İki tane kadın verdi. Bir önden bir arkadan mı? Süpersin. Arkadaşlar bu arada Instagram hala takip etmeyenler falan varmış. Bak haberim oldu. Sikerim yalnız sizin, tamam mı? Instagram burada. Ekranda görüyorsunuz ya da açıklama kısmında Instagram'ım vardır. Girin abi Instagram'dan takip edin. Hatta bak geçen çok tuttu bu, tamam mı? Bunu da direkt SS'leyip asın. Aynen. Instagram'dan DM'den bekliyorum bak. Bu nasıl bir uğursuz sandık ya. Oğlum takip etmedin diye oldu bak hepsi, görüyor musun? He ederim ederim beni durdurup video takip etmedin diye oldu. Çok kötü. Çok kötü. Gözünüz kaldı büyük ihtimal. Büyük ihtimal gözünüz kaldı. Ben de farkındayım. Böyle olmaz abi. Böyle olmaz. Ben de bakmıyorum, siz de bakmayın, tamam mı? Vallahi ben de bakmayacağım. Çok ciddi. Bakmayacağım. Siz de bakmayın. Göstermek istemiyorum size. Hatta beraber aynı anda bakacağız. Bu ne ya? Bu şey mi ya? 200'e mi verdi bunu? Bu 200'ün şey mi? Bu arada 200'ün değilmiş. Aa, 200'ün değilmiş. Bak 180 olmuş da. Aa! Bir KUC kardım. Evet arkadaşlar şu an abone olan herkese de bak gel abone olan bütün mümin kardeşlerime de seriden inşallah tek atma dileğiyle arkadaşlar. Evet şu an abone olup tüm bildirimleri açanlar için diyorum. Teşekkür ederim cansınız. Eyvallah, hemen geçeyim bir daha. Evet. Allah bereket versin. Çok iyiydi ya. Çok basit sandık. Tamam. Sıkıntı yok. Teşekkür ederiz. Şimdi bak şunları bir alalım.
Benim bunu 300 kere açmam lazım arkadaşlar. Tamam. Benim bunu 300 kere açmam lazım. Kaç K? 6.5K 7K UC'm var abi, eyvallah. Tamam, bu da kötü, bu da kötü, hepsi kötü. Tamam al ya, geçmiyor mu ya? Lanet olsun ya. Arkadaşlar M24 deneyimem şu an. M24 falan diyorsunuz. Fakat abi benim 300 tane bunu açmam lazım. Bunu benim 300 tane bunu açıp abi şu sol taraftaki şunu almam lazım arkadaşlar. Ben bunları istemiyorum. Bunları gençler siz şu an durdurun, bir video like atın, tamam mı? Bak sizin için tek atacağım bak. Şu an durdurdunuz mu abi? Bak ben donmuş taklit yapacağım. Like at, like. Attın mı? Ha. Tamam. Evet. Şu an kardeşim büyük ihtimalle like atanlar için çıkacak. Bir şeyler çıkması lazım. Çıkmazsa gidin abdest alın beyler. Gram umurumda değil. Yok abi, yok yok. Bizim kitle full artı full cenabet herhalde nasıl diyeyim. 4x4 süzlemelerim. Ben böyle bir şey görmedim. Böyle olmaz. Gerçekten böyle olmaz nasıl diyeyim. Evet, güzel. Bu arada ben 331 tane açmışım. Bir tık fazla açmışım şey. Ama ben bunu 50 tane daha açmam lazım mantıken. Hop, UC bitti. Şans. Evet. Şimdi ben bunu UC yıkacağım büyük ihtimalle. Mecburen. Ne? Ne? Çıktı çıktı. Gördün mü, gördün mü, çıktı. 5'e düştü, 5'e. Hop. Oğlum ya. Çok easy'ydi. Aşırı basitti. Ey ya Rabbim ya. Gerçekten bak ha. Ne güzel UC olacaktım. 500-400 TL'den param gidecekti. Hop be. Tamam mı? 9 tane var. Öncelikle Ramazanımız inşallah bereketli geçmek dileğiyle hepinizin Ramazan'ını kutlarım demem lazım burada. Oğlum mükemmel oluyor. Ödüm efektini aldım. Seviye atla. Oo mük. Hayatımda ilk defa para vermeden 4 seviye yaptım maskarayı. <laughs> Ağlayacağım. Bir daha basamıyorum zaten. Tamam. 91 tane de boyam var. Süper abi. Tamam ver ver maskarayı elime ver. Maskarayı elime ver. Maskara maskara neredesin oğlum? Oh oğlum çok tatlı olmadı mı kostümle beraber? Oğlum mükemmel oldu. Diğer tarafı da şey yapacağım. Diğer envanteri de şey yapayım. Diğer envanteri de giyeyim. Ne olur ne olmaz. Dur. Burada takayım abi. Buradaki kombini şey yapacağım bak. Buradaki kombini de bunlar. Bu arada yeni bir kıyafet gelecekmiş. Kuzguncuk. Oradaki şeyi de firavunu fulleyeceğim. Ben kuzguncuk istemiyorum. Oğlum çok şekil oldu ya. Neyse YouTube. Bunu da alayım bari. Madem çok ısrar etti chat. Alayım, kırmak olmaz abi yani. Sonuç olarak ekmek kazandırıyorlar bize. Evet aldım kardeşim, kesene bereket. Aldım kardeşim, aldım, sıkıntı yok. Çok mükemmel oldu, mükemmel oldu. Arkadaşlar evet maskara aldık. Şimdi bir One Man Squad'la bir güzel bir kapanış yapalım sizlerle beraber. Evet geçelim One Man Squad'ımıza. Scarlet ile Erangel'da. Let's go. Tamam abi bir tane squad var arkamda. Oğlum sağ mı olayım solu mu bilemedim. Tamam girdim buraya. Ulan bir tane silah ver Scarlet'e yolumuzu bulalım.
Ver abi ver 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 ver. M16 mı? Tamam, bu da geliştirebilir sonuç olarak ama konseptimiz o değil. Tamam. Yan binamda var. Aldım sesi. Sıkıntı yok bende. Onu vuramam şimdi. Kaskım bileyim yok ama oynamam lazım. Yat lan aşağı. Tam Scar var abi, aldım Scar'ı. Oğlum kaskım bileyim yok, tek yerim ama ya. Oo, çift Scar'lı yok ya abi. Yat lan. Lan Melik. Ver ver kask bir şey ver. Adamların gelmeden seni ver. Ay oğlum. Oğlum bot mu oynuyorsun sen? Gerizekalı desene bot olduğunu. Oha şerefsiz. Bir dakika, bir şey diyeceğim de bana bir şey vurdu. Oğlum ne oluyor lan? Bunlar gerçek adam oğlum. Abi elim yok, ne yapacağım? Gerek bulmam gerekiyor. Hayır. Söylediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bak Turkish Camper böyle olur. Şerefsizler. İzleyin şimdi. Abi. Şimdi ne yapacağım? Ölürsem video biter. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kardeşim elinize sağlık da Allah zıplama muplama imkansız video var. Video ilk defa ben squad çekiyorum. Çok da heyecanlıyım sana. AVM mi? Almayacağım. AVM almayacağım chat, üzgünüm. Şimdi YouTube'daki çoğu kitle bana diyecek ki AVM niye almıyorsun? Mal mısın? Gerizekalı, aptal, salak vesaire şeyler diyeceksiniz. Ben de farkındayım bunu ama gram da umurumda değil. Çünkü abi keskin nişancı oynayamıyorum. Zaten bunu Barış abiler de falan da biliyor. Herkes biliyor zaten bunu. Bilmeyen zaten maldır. Gerçekten beni izleyip de hani niye bunları kullanmıyor gibisinden konuşanlar gerçekten maldır. Çünkü kullanamıyorum. Allah bereket versin. Hayır hayır chat, üstüme gelme, almayacağım. Oynayamıyorum kardeşim, oynayamıyorum. Tamam lan tamam, 8x varsa alacağım lan. 8x varsa alacağım lan. Chat yok abi, 8x'im yok, yapacağım bir şey yok abi. Bakayım.
8x yok arkadaşlar. Yapacağım hiçbir şey yok. Gram umurumda değil. Gram umurumda değil. Tamam abi şimdi nereye gidelim? Gençler Instagram Yeisso ekranda veya hemen şurada var. Instagram'dan bizi takip edip destekleyebilirsiniz. Bütün yayın bildirimleri vesaire benimle ilgili her şeyimi orada atıyorum ve gerçekten aktif kullanıyorum Instagram'ı. Sizler de abi herhangi bir yayından kesitini direkt abi ben YouTube'dan geldim falan diyebilirsiniz ya da kardeşim YouTube'dan geldim severek izliyoruz. Destekliyoruz. Hayırlı Ramazanlar, iyi eğlenceler gibisinden mesajlarınızı kabul ediyoruz. Teşekkür ederim şimdi Instagram'dan takip edenler için. Ayrıca efendim Discord'umuzda karılı kızlı erkekli, pardon karılı kızlı demeyeyim lan şimdi Ramazan ayındayız. Hani çarpıldık lan. Ağzımı açmam. Hayatta bir de arabaya binmem. Abi ben o arabaya binmem ya. Risk atayım mı lan? Risk atayım mı lan? Kaç mermi patlayacak? 1, 2, 3, 4, 5. 5 mermi lan, 5 mermi. Instagram'dan, pardon Instagram biyografi kısmında veya abi açıklamalarda şu an bizim Discord linkimiz de vardır abi. Hem erkekli hem kızlı böyle muhabbet makara. Gerçekten Ramazan ayında ne yapacağım ne yapacağım günü için diyenler için söylüyorum. Gelip muhabbet makara yapabilirler, haberiniz olsun. Discord'da sizi bekleriz. Çok fazla kız var oğlum. Gerçekten bak. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Drava'yı görenler like attı mı chat? YouTube. Atarsınız atarsınız. Sıkıntı yok. Neredesiniz lan? Oğlum bu oyunda dıvız oldum resmen ha. Süper. Mük. Bu arada tekrar olay demişken abi her akşam 20.00'da Ramazan'da. Ananı adam var. Abi ne yapıyorsun? Aman ha oğlum tam bir reklam sokacağım araya alt tarafı ya. Alt tarafı bir reklam sokacağım anasını sürekli sürekli bir adam çıkıyor. Her neyse arkadaşlar kalmışık ne olaydı her akşam 20.00'dan sahura kadar, iftardan sahura kadar yayınlarımız devam etmektedir. Sizler de güzel zaman geç anasını. Abi çok stresli, çok riskli, çok riskli, aşırı riskli.
İyi eğlenceler abi. AVM yiyeceğim. Dedim. Adamların AVM'si var. Bunlar uzaktan bir şey yapamam. Anlaşıldı o. O yüzden abi ben GG. Ben kaçtım kardeşim. Bir yeisso yok. Yeisso yok kardeşim. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Ufak bir yanlış anlaşılma oldu kardeşim. Hiç sıkıntı yok. R yaptım. Anlık R yaptım. Birazdan alacağım aklınızı. Sen bekleyin abi. Sadece bekleyin. Arabam nerede lan benim? Hala bir yelek bulamadım. O üzücü abi. O yelek bulamamam çok çok üzücü ya. Yelek bulmam lazımdı benim. Gel kardeşim. Al bismillah. Al bismillah kardeşim. Arkadaşlar çok riskli burası. Yat lan aşağı, yat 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 oğlum. Arabikler az önce atar gider, bunlar mı yapıyor lan Allah aşkına bakacak. İnşallah siz değilsinizdir, yoksa var onlar için diğer Arabiklere çok fantezili bölüm yapmak istiyorum. Bunlar demiş. Woo! Çok iyi hareket değil miydi? Ulan ulan tam gacı düşünme hareket daha yemin ederim. Ne yapıyorsun lan Arabik ne? Yat lan aşağı, yat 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 yat, benim buradan hemen kaçmam lazım. Allah çok korktum. Allah çarpsın çok korktum. Aa, adam var orada. Okey, okey, nice, nice. Tamam sıkı geliyorum lan oraya. Bir tanesini sildim. Tamam çok güzel. Bir tanesini sildim. Bir tanesini sildim. Gram da umurumda değil. Şimdi benim arabam o tarafta değil mi? Şimdi abi hemen yerimi değiştirmem gerekiyor. 3000 IQ yapmam lazım arkadaşlar. Tamam. Çok iyiydi, çok iyiydi. Orada yatıyor. Tek kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Oy be! Yap be! İşte be! İşte oğlum oyun dedim böyle olur be! Yemin ederim be! Ananı s**eyim.
İşte bu. Daha ne yapayım beyler ya? Ulan ben squatçı değilim. Tamam, daha ne yapayım beyler? Gerizekalı orada pusur mu? Aklım elim ayağım dolaştı. Yemin ederim çok fena heyecanlandım ha. Aşırı fazla. Arkadaşlar neyse, evet arkadaşlar, mükemmel bir sandık açılımı ve mükemmel bir SCAR-L ile oyunculuk. Gerçekten bunu izlemeni sikerim gerçekten. Her neyse, bunlar abi YouTube'a hep ekmek. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlerden ufacık bir ricam var. Instagram'ı gerçekten çok çok önemli. Instagram'dan takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Dediğimiz gibi yayınından ya da YouTube'dan herhangi bir yerden, hatta bak bunu direkt alın hatta. Direkt bunu abi hemen SS olarak alıp atabilirsiniz abi. 100 ban geldik dersiniz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için de. Abone olup da destek verebilirsiniz ve tüm bildirimleri herkese açık bak. Tüm abone ol, bildirim aç, tümünü açık. Bunu yapmazsan bildirim gelmez. Seviyorum seni. Ramazan ayı boyunca da abi elimden geldiğince sizleri hem yayınlarda hem de YouTube'da da eğlendirmeye ve devam edeceğim. Her gün de video gelecek YouTube'a. Çünkü çok hard çalışmam lazım. Aşırı hard çalışmam lazım abi. Bu kadar insan Ramazan ayında ne yapacak değil mi? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.